Arsa.
Modern ihtiyacı karşılayacak otogar projesi Trabzon Büyükşehir Belediyesi Başkanı Murat Zorluoğlu'nun gündemindeydi.
Otogar projesi. Evet. Dere yatağına mı yapılıyor? Yarın öbür gün sel olduğunda evet. Yine aynı şekilde o Dereli'de gördüğümüz manzarayı mı göreceğiz orada da?
Hayır. Yani şöyle söyleyeyim, bir kere seçim döneminde de sonrasında da Trabzon'un artık mevcut otogarının bu haliyle Trabzon'a yakışmadığını herkes söylüyordu. Bunda hepimiz e, aynı şeyi düşünüyoruz. Elbette yeni bir otogara Trabzon'un ihtiyacı olduğu kesin. Bu noktada biz göreve geldiğimiz andan itibaren ilk öncelikli projelerimizden bir tanesi olarak ilan etmiştik. Proje çalışmasını başlattık, tamamladık. Yer seçimiyle alakalı olarak ben hep söylüyorum, yani Trabzon öyle çok yer zengini bir memleket değil maalesef.
Evet.
Arsa bulmakta ciddi şekilde zorlanıyoruz. Kamulaştırma ciddi maliyetler getiriyor. Dolayısıyla kendi arsalarımızı değerlendirdik. Bu manada işte o bahsettiğiniz galericiler sitesinin oradaki şu anda üzerinde bizim atölyelerimizin bulunduğu alanı, ki mevcut alan on yedi dönümdür, orası yirmi sekiz dönümdür. Oldukça elverişli bir yer olarak tespit ettik. Bununla ilgili her türlü çalışmayı yaptık. Yani e, D S İ'den yüz yıllık, geriye doğru yüz yıllık orayla ilgili bilgileri aldık. D S İ'nin verdiği bir kret kodu, yani minimum kod e, inşaat yapmak için o kodu da aldık. Ve aynı zamanda projemizin içerisinde o derenin yukarıya doğru, bizim tesisten yukarıya doğru olan bölgesinin de e, bu proje içerisinde ıslah edilmesi, güçlendirilmesi, tahkimatının e, geliştirilmesi de var. Ve yine dereden yaklaşık altmış metre çektik zaten bizim inşaatımızı. Ve inşaatın dereye bakan tarafında hiçbir şekilde bir giriş koymadık projeye. Dolayısıyla sadece beton e, var orada. Yine e, üniversitemizden de bilimsel olarak da buralarla ilgili bilgileri aldık. Ve kesin olarak kanaat getirdik ki burada herhangi bir ilave risk söz konusu değildir. Zemin etütleri de gerçekleştirildi. Uygun inşaat teknolojileriyle beraber bunun yapımında bilimsel olarak da hiçbir mahsur yoktur. Vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Orada e, yapacağımız yeni otogar, hakikaten projesini de paylaşmıştım ben kamuoyuyla. Çok da çok da e, ilgi gördü.
Görüntüler de var şu anda zaten.
Trabzon'a yakışacak muhteşem bir otogar olacak. Bir de şunu söyleyelim Halil İbrahim Bey. Yani sen, siz, ben sanki orada e, getirip hiç yapılaşma olmayan bir yere bir e, yapı yapmıyorum. Onun e, önü de arkası da tamamen yapılaşmış vaziyette. Yani orada bizim galericiler sitesinde olan insanlar da aynı tehditle karşı karşıya o zaman. Aşağıya doğru da hepsi aynı şekilde. Ama e, biz gerekli tedbirleri alarak orada vatandaşımızın can ve mal güvenliğine herhangi bir tehdit oluşturmayacak şekilde bir bina inşa ediyoruz.
Çay T V'de yayınlanan gündem programına konuk olan Başkan Zorluoğlu projenin detaylarını paylaştı. Ve Çömlekçi konusu yıllardır üzerinde çok konuşuldu, çok tartışıldı. Başkan Zorluoğlu bir buçuk senede Çömlekçi'de çok önemli bir ilerleme sağladık dedi.
Ona da birebir ben söyledim ve bizatihi Büyükşehir Belediye'miz tarafından konunun takip edileceğini de söyledim. Bu bir TOKİ yatırımıdır ama Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yapılan bir yatırımdır. Evet. Orada şu anda yüz elli civarında konut ve bir miktarda ticari alan oluşuyor. Ama projeye başından itibaren biz müdahil olduk. Sadece Büyükşehir Belediyesi olarak biz değil, Sayın Milletvekillerimiz de iki sefer toplantı yaptık TOKİ'de. Bu projenin Trabzon'a yakışır bir proje olması, on yıllık beklemeye değecek bir proje. Orada ortaya koyalım, bir yapım gerçekleştirelim istiyoruz. Sayın vekillerimiz de, hatta Ortahisar Belediye Başkan, Başkanımız da birkaç toplantımıza katıldı ve çok güzel bir proje, onu da paylaştık geçenlerde, ortaya çıktı. İnşallah yapımı tamamlandığında, birinci etap bölümü tamamlandığında, işte az önce söylediğiniz dışarıdan içeriden gelip oradan, tabii ki üzülüyorum.
Muhakkak siz de üzülüyorsunuzdur yani misafirleriniz geldiğinde.
Yani orası o şekilde bir harabe görünümünde belediye başkanının bizim olduğumuz bir yerde olmaması gerekirdi. Hemen ilk müdahalemizi yaptık. Devamı da geliyor. Yani ikinci etabı da aynı şekilde yakından takip ediyoruz. İnşallah bizim dönemimiz içerisinde Çömlekçi tam anlamıyla bir e, Trabzon'a yakışır bir mahalle haline gelecek.
Yani.